Sayın Kürşat YOZCU kitabının ön sözünü okuyor. Kitap İçimdeki Ben. Evet hocam.
Evet.
Uşaklardan, Cezmi Hoca'dan tanırım nasıl olduğunu.
Doğu batıya, batı doğuya hasret. Yüzyıllardır doğum sancıları çeken ecdat yadigarı toprakların anlam verilemeyen yalnızlığı. Sevdalarının peşinden giden, sevdalara adınmış yürekler. Kimi batıya sevdalı, kimi doğuya. Paylaşılamayan Anadolu'nun Zehra'da vücut bulmuş hali. Zehra'ya emanet edilmiş değerlerimiz. Zehra, manevi emanetlerin ruh sancısı. Zehra, karar verilemeyen kararsızlıkların acısı. Zehra, bulutlara yazılmış şiirin bestelenemeyen şarkısı. Her insanın içinde bir parça Zehra vardır. Her insanın içinde gizlediği diğer bir ben vardır. Bu kitapta içimizdeki vicdanın sesine emanet edilmiş Anadolu değerlerinin, ayakta kalma savaşının, son kalesinin son savunmasını bulacaksınız. Zevkle okumanız dileğiyle. Emeği geçen bütün dostlara teşekkür ederim. Kimse üzerine alınmasın lütfen. Yazdıklarımın tamamını kendi nefsime yazdım.